için gidiyorlar. İnsanlık için gidiyorlar. Efendim elinde, Saddam'ın elinde nükleer silahlar var. Nükleer silah yapıyor. Borular var, bilmem neler var. Şuradan geçmiş, buradan gitmiş vesaire.
Kıyamet topu var.
Kıyamet topu var. Kendisinin, kendilerinin verdikleri, kendileri verdikleri halde bulamadılar. Saddam onları imha etti. Ne yaptı ya da kullanmıştı, bitti herhalde. Efendim kimyevi silahlar var falan filan var diyerek propagandayla gittiler ve demokrasi dedikleri şeyin ne olduğu kısa zamanda anlaşıldı. Şimdi Irak bir modeldir. Eğer Irak'ta Müslümanları uyandırmayacaksa bu Müslümanlar kıyamete kadar eğer var olacaklarsa uyanamaz. Eğer Irak'ta olan bitenler de dünya Müslümanlarını uyandırmayacaksa ne uyandıracak? Ne uyandıracak? Irak'ta zaten kıyamet var. Her gün onlarca, bazen yüzlerce Müslüman ölüyor. Her gün. Ve sadece Amerikan silahlarıyla, İsrail silahlarıyla, İngiliz silahlarıyla değil, birbirlerine karşı vuruşsunlar diye ellerine tutuşturulan silahlarla birbirlerini öldürüyorlar. Sayı yedi yüz bini geçti Hamdi Bey. yedi yüz bin insan öldürüldü Irak'ta. Müslümanlar ölüyor. Irak yaşanmaz, cehennem haline geldi. Irak bir cehennem bugün. Ve Irak'ta bunu herkes bilsin artık. Bunu anlatmak lazım. kırk bin Müslüman kadın toplandı. Ebu Gureyb cezaevine konuldu. Başka cezaevlerine konuldu. Ve Amerikan askerlerine sunuldu. Amerikan askerleri bölük bölük cezaevlerine sokuldu. Müslüman kadınların defalarca ırzına geçirildi. Nasıl uyanacak bu Müslüman halklar? Ne zaman uyanacaklar? Ne zaman görecekler gerçeği? Şimdi görmeyeceklerse. Nur Hanım'ın mektubunu söyleyeceğim. Nur Hanım mektup gönderdi. Bir mektup yazmış böyle bulduğu kağıda ve sonra bize kadar ulaştı o mektup. Mecliste milletvekillerine falan da dağıtıldı. Diyor ki burada Amerikan askerleri Ebu Gureyb cezaevinde vücutlarımıza hayvanlar gibi saldırıyorlar. Her birimiz onların gayrimeşru çocuklarını karnımızda taşıyoruz. Ey Türkler, siz bizim sahibimizdiniz. Siz İslam'ın sahibiydiniz. Ne oldu sizde? İslam'ın izzeti yok mu? Gelin bizi kurtarın da öldürün, bu zilletten kurtarın bizi. Ve Nur Hanım çıktı, kendini öldürdü. Kendi kendisini kurtardı. E şimdi bu bitti mi? Bitti mi bunlar? Şimdi Hazreti Peygamber'in torunlarından on birinci İmam El Askeri'nin türbesine bomba konuluyor. Ve bu bombayı Sünniler koydu diye propaganda yapılıyor. Ya bir Müslüman, bir Müslüman peygamberin torununun, torununun türbesine niye bomba koysun?
Bu bin yıldır yapılmamış da şimdi niye yapılıyor? Bin yıldır, bin yıl. Aradan geçmiş yapılmamış. Şimdi niye yapılıyor? Niye yapılsın? Bir Müslüman niye yapsın bunu?
Niye efendim?
Niye yap? Çünkü Müslüman yapmıyor. Şeytan yapıyor. Amerikalı yapıyor. Küresel dinozor sermaye yapıyor. Getiriyorlar onu koyuyorlar. Sonra dönüyorlar diyorlar ki Şiilere bak Sünniler bunu yaptı ve arkasından bizim Şii Sünni Müslümanlar birbirlerini vuruyorlar. Birbirlerini öldürüyorlar. Ya mübarekler bu nasıl Müslümanlık? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen bir adamı öldürdüğün zaman sen cehennemliksin. Katilsin sen. Ne demek bu Şii Sünni? Olmamış bir şey bu tarihte. Bu niye oluyor şimdi? Aklınızı niye başınıza almıyorsunuz? Ama niye bu kadar heyecanlı anlatıyorum? Korkuyorum. Milletim adına ve İslam ümmeti adına korkuyorum. Korkuyorum ben. Korkuyorum. Kendi canımdan değil. Kendi yani Cenab-ı Hakk'ın verdiği ne zaman isterse onu alır. Ama milletim adına korkuyorum. Üzülüyorum. Ve onun için anlatıyorum. Yani Irak eğer Müslümanları, dünya Müslümanları uyandırmayacaksa ne? Dünya Müslümanlar üzerinde işte bir örnek olay, Irak olayı. Her yerde bu oyun var. Her yerde. Bakınız ne oldu? Lübnan'da bir Müslüman mücahit ortaya çıktı. Hasan Nasrallah. İhlaslı bir adam. Allah ondan razı olsun. Mücadele ediyor. Ne için? İslam'ın izzeti ve yurdunun bağımsızlığı için mücadele ediyor. Peki bu mücadelede başarılı oldu mu? Oldu. Elhamdülillah. Yani bir gerçek ortaya çıktı ki bir imanlı adam, imanlı kadro akıllıca, akıllıca mücadele ederse karşıda yenilmeyecek bir düşman falan yok. Akıllıca mücadele. Mücadelesini yaptı ve arkasında Amerika'nın olduğu İsrail'i yendi elhamdülillah. Yendi.
Veya yenilmezliği efsanesini yıktı.
Yıktı yani. İlk defa oldu bu. Yani Arap dünyasında ilk defa hem Arap bir Arap devleti değil, bir Arap partisi, parti adına Hizbullah denilen, kimse Türkiye'deki Hizbullah'la falan karıştırmasın.
Evet, Türkiye'deki Hizbullah'ın imajı çok olumsuz.
O hiç, o hiç onunla karıştırmasın. Onun hiç ilgisi yok. İsim benzerliği sadece. Hiç ilgisi yok. Ve ne oldu? Amerika Birleşmiş Milletleri topladı. Hasan Nasrallah'a karşı İsrail'i korumak için Silahlı kuvvetler gönderdi. Barış kuvveti adı altında. Ne zaman yaptı bunu? Hasan Nasrallah'ın yendiğinin anlaşıldığı zaman. Ama bir şey ortaya çıktı ki karşıdaki şeytan yenilmez değildir. Yeter ki sen içindeki şeytanı yen. Sen içindeki şeytanı yenersen dışındaki şeytan yenilmez, yenilmez değil. İçindeki şeytan ne? İçindeki şeytan teslimiyetçilik, içindeki şeytan fitnecilik, fırkacılık, içindeki şeytan İslam kardeşliğini terk edip kendi çıkarların için düşmanla işbirliği yapma. İşte o Hasan Nasrallah'ın ekibinde bu yok. Ve şimdi ne oluyor? Hasan Nasrallah'ı küçültmek için şeytan başka oyunlar oynuyor. Filistin'deki şu hale bak yahu. bin dokuz yüz kırk sekize kadar İsrail diye bir devlet var mı Hamdi Bey? bin dokuz yüz kırk sekiz. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail devleti kurulduğu zaman ben dört yaşındayım. Yani benden daha genç İsrail devleti. Ve unutmayalım, bu asrın, yani geçen yirminci asrın başında bugün İsrail devleti denilen yerde İsrailoğullarından kimse yok. Yaşayan yok. Arapların yeri orası. Binlerce yıldan beri.